Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda biyoloji ÖABT derslerine devam ediyoruz ve bu videomuz kapsamında organik bileşiklerden enzimlerin ikinci kısmını ele alacağız arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce hemen hatırlatayım. Videoları beğenmeyi ve videolar hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmından tarafıma iletmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Hemen dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlere bakacağız arkadaşlar. Enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlerden bir tanesi ortam sıcaklığıdır arkadaşlar. Enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklığa optimum sıcaklık diyoruz arkadaşlar. Reaksiyonun en hızlı gerçekleştiği sıcaklık değeridir burası. Enzimlerin çoğunluğu protein yapısında olduğu için arkadaşlar yüksek sıcaklık enzimlerin denatürasyonuna sebep oluyor ve geri dönüşümsüz olarak bozulmalarına sebep olabiliyor arkadaşlar. Bu durumda enzimler görev yapamaz duruma geldikleri için katalizledikleri reaksiyon yolunun da durmasına neden olurlar. Diğer bir durum da arkadaşlar düşük sıcaklık durumudur. Düşük sıcaklıkta enzimlerin yapısı bozulmaz. Ancak arkadaşlar bunların çalışması durduğu için yine katalizlemiş oldukları metabolik yolda aksama meydana gelir. Düşük sıcaklık tekrar optimuma getirilirse arkadaşlar enzimlerin yapısı tamamen bozulmadığı için tekrar aktifleşerek en iyi görev yapabilecek şekilde çalışabilirler arkadaşlar. Bunu grafik üzerinde bu şekilde gösteriyoruz. Genelde insan vücudundaki enzimler üzerinden bu grafiği yorumlayacağız arkadaşlar. Bakın burada enzimin maksimum aktivite gösterdiği sıcaklık değerini görüyorsunuz. Bu sıcaklık değeri arkadaşlar yaklaşık 37 santigrat derece civarıdır. Dolayısıyla bakın arkadaşlar optimum sıcaklıktan sapmalar, sağa veya sola sapmalar, yani sıcaklığın düşmesi veya yükselmesi reaksiyon hızının olumsuz etkilenmesine sebep oluyor. Sıcaklığın arkadaşlar artması enzimlerin yavaş yavaş yapısını bozuyor ve belli bir noktadan sonra enzimler artık tamamen geri dönüşümsüz olarak denatürasyona uğradığı için enzimler arkadaşlar çalışamaz duruma geliyor ve reaksiyon hızı sıfıra düşüyor. Biz yüksek sıcaklığı tekrar optimuma getirsek bile arkadaşlar enzimlerin yapısı tamamen bozulduğu için geri dönüşümsüz olarak bu enzim tekrar görev yapamıyor. Düşük sıcaklıkta ise arkadaşlar genellikle bu sıcaklık da sıfır olarak kabul edilir. 0 santigrat derecede ve altındaki sıcaklıklarda enzimler faaliyet göstermiyor arkadaşlar. İstisnaları elbet vardır. Ama 0 ve 6 derecelerde enzimler faaliyet göstermiyor, çalışması duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla da reaksiyon hızı yine sıfıra düşmüş oluyor. Ancak bu tip durumda sıcaklık tekrar optimuma getirilirse arkadaşlar enzim de en iyi çalışabilecek durumuna tekrar geliyor ve reaksiyonu en hızlı bir şekilde katalizlemeye devam ediyor arkadaşlar. İkinci faktörümüz pH değeridir arkadaşlar. Her enzimin en iyi çalıştığı bir sıcaklık değeri olduğu gibi en iyi çalıştığı bir optimum pH değeri vardır arkadaşlar. Biliyorsunuz vücudumuzun her bölgesinin farklı bir pH değeri mevcut. İşte derinin pH değeri bakıyoruz 5 civarı. Midenin 2-3 civarı, işte ince bağırsağın hafif bazik durumda, ağız ortamının hafif bazik durumda, yine kanın pH'i hafif bazik durumda. Dolayısıyla arkadaşlar vücutta da hücre içerisinde de durum bu şekildedir. Farklı bölgelerin farklı pH değerleri vardır. Dolayısıyla bu bölgelerde çalışan enzimler de o pH'a adapte olmuş durumdadırlar. Dolayısıyla arkadaşlar bazı enzimler asidik ortamda, bazı enzimler bazik ortamda, bazı enzimler de nötr ortamda maksimum aktivite göstermektedir. Optimum pH değerinden sapmalar arkadaşlar enzimin çalışmasını olumsuz etkiler. Aşırı sapmalar ise enzimin yapısını bozarak denatürasyona, geri dönüşümsüz olarak bozulmasına arkadaşlar sebep olabilir. Burada sindirimde görev alan 3 tane enzim örneği var. Pepsin enzimi, amilaz enzimi ve lipaz enzimi arkadaşlar. Bakıyoruz enzim. Pepsin enziminin arkadaşlar şuralara değer verelim. 6 diyelim. Şuraya 9 diyelim. Şuraya da 13 diyelim arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz pepsin enziminin pH toleransı arkadaşlar 6-0 6 şeklinde. Amilaz enziminin pH toleransı 9-6 3 şeklinde. Lipaz enziminin pH toleransı 13-6 yani 7 kadar arkadaşlar. Dolayısıyla burada pH değişimine en hassas olan, en duyarlı olan arkadaşlar hangisidir? Aralığı en az olandır. Yani amilaz enzimidir. Direnci en yüksek olan, toleransı en yüksek olan hangisidir arkadaşlar? Tabii ki lipaz enzimidir. Lipaz görüyorsunuz hem asidik ortamda hem de bazik ortamda görev yapabiliyor. Maksimum aktivitesini ise bazik ortamda gerçekleştiriyor arkadaşlar. Pepsin enzimi sadece asidik ortamda çalışıyor. Maksimum aktivitesini pH'ın yaklaşık 2-3 olduğu ortamda gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bu yüzden de midede pepsin enzimi hidroklorik asitin bulunduğu ortamda pepsin enzimi maksimum aktivite gösteriyor arkadaşlar. Amilaz enzimini de bu grafik üzerinden yorumlayacak olursak yine Hem asidik ortamda hem de bazik ortamda çalışabiliyor. Maksimum aktivitesini ise bazik ortamda gösteriyor arkadaşlar. Ve her üç enzime baktığımızda her üç enzimin ortak çalışabildiği bir pH aralığı yok arkadaşlar. Ancak amilazla lipazın ortak çalışabildiği bir pH değeri var, aralığı var ama pepsin arkadaşlar bunların çalışabildiği pH'da çalışamıyor. Bu tip yorumlama şeklinde sorular gelebiliyor burasıyla ilgili. Evet, üçüncü faktörümüz substrat yüzeyi ile ilgili arkadaşlar. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi enzimler substratı dış yüzeyinden başlayarak etkiler demiştik. Dolayısıyla da substratın yüzey alanı arttıkça enzimin etki edeceği alan artacağı için reaksiyon hızı artar demiştik. Bu yüzden substrat yüzeyi arttıkça arkadaşlar reaksiyon hızı da doğrusal olarak hızlanıyor. Yeterli miktarda ortamda substrat ve enzim varsa arkadaşlar. Mesela kıyılmış olan ete enzimin etkisi aynı miktardaki parça etten daha hızlı gerçekleşiyor. Bir diğer faktörümüz enzim miktarı ya da enzim yoğunluğu şeklinde karşımıza çıkabilir. Ortamda arkadaşlar eğer yeterince ya da bunu sınırsız da kabul edebilirsiniz. Teorik olarak mümkün ama canlı organizmalarda bu şekilde olmuyor. Ortamda yeterince substrat bulunuyorsa enzim miktarı arttıkça tepkime hızı da arkadaşlar doğrusal olarak artıyor. Her ikisi birlikte arttıkça reaksiyon hızlanmış oluyor. Bir diğer durum da arkadaşlar ortamda sınırlı miktarda substrat varsa enzim miktarı ilk etapta arttıkça reaksiyon hızlanıyor arkadaşlar. Artık belli bir düzeye geldiğinde ortamdaki substratlar tükendiği için enzimler serbest hale geliyor ve bağlayacak substrat bulamadığı için reaksiyon yavaş yavaş yavaşlıyor. Sonra da arkadaşlar bir noktadan sonra tamamen duruyor. Eğer grafiklerde reaksiyonun arkadaşlar artıp bir anda durmasını görüyorsanız bu genelde aktivasyon enerjisiyle ilgilidir ve seçeneklerde aktivasyon enerjisini arayın. Ortamda tepkimenin arkadaşlar substratın etkilenmesi için gerekli aktivasyon enerjisi yeterli olmadığı için tepkimeler anında durmuş oluyor. Bu tip anında düşmeler aktivasyon enerjisiyle ilgilidir, hatırlatmış olalım. Bir diğer faktör de arkadaşlar substrat miktarı, substrat yoğunluğuyla ilgilidir. Substrat miktarı arttıkça tepkime hızı da arkadaşlar belli bir değere kadar artar. Ancak hücrelerde Enzim miktarı sınırlı yani sabit miktarda olduğu için arkadaşlar tepkime hızı belli bir değerden sonra sabit hızla devam eder. Bakın öncelikle enzim sınırlı. Substratı artırıyoruz. Yavaş yavaş enzimleri arkadaşlar substratla buluşturuyoruz. Artık ortamdaki tüm enzimler substrata doyduğu zaman arkadaşlar boşta serbest enzim kalmaz. Bu yüzden substratı artırsak bile reaksiyon hızı artmaz. Reaksiyon sabit bir hızla devam eder. Ortama bir miktar daha enzim eklesek bu grafik arkadaşlar biraz daha yükselir ve tekrar sabitlenir. Bu şekilde karşımıza çıkar. Bu tip yorumlama yapmanız gerekiyor grafikli sorularda. Bir diğer faktörümüz su yoğunluğudur arkadaşlar. Enzimler sulu ortamda çalışır demiştik. Dolayısıyla da bir enzimin bulunduğu ortamda çalışabilmesi için su yoğunluğunun en az %15 olması gerekiyor arkadaşlar. %15'in altına düştüğü zaman enzimler çalışamıyor ve reaksiyon hızı gördüğünüz gibi sıfıra düşüyor arkadaşlar. Tohumlarda mesela su oranı %15'in altında olduğu için bunlar çimlenmeden uzun süre dormansi durumunda kalabiliyor. Ama bunu toprağa ekip üzerine su ilave ettiğimiz zaman tohum suyu alıyor ve çimlenme enzimleri faaliyete geçiyor ve çimlenme reaksiyonları başlıyor arkadaşlar. Besinlerin kurutularak saklanması, bal, reçel, salça veya konservelerin uzun süre bozulmadan kalması içeriğindeki su yoğunluğuyla ilgili bir durumdur arkadaşlar. Besinler kurutulduğu zaman su oranı %15'in altına düşüyor. Diğer bal, reçel, salça gibi besinlerde ise arkadaşlar besin yoğunluğu daha fazla olduğu için su oranı düşük oluyor. Bu yüzden havadan mantar sporları oraya yerleşse bile ortamda yeterli su olmadığı için o spora ait enzimler çoğalmak için devreye giremiyor arkadaşlar ve küflenme reaksiyonu gerçekleşmiyor. Bu da ortamın su yoğunluğuyla ilgili durumdur. Su yoğunluğu da arkadaşlar arttığı zaman belli bir değere kadar reaksiyonun hızlanmasını sağlıyor ama belli bir değerden sonra artık reaksiyon üzerine etkide sınırsız bir şekilde bulunamıyor arkadaşlar. Bir diğer faktörümüz de kimyasal maddelerdir. Burası önemli arkadaşlar. Kimyasal maddelerden iki tip kimyasaldan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir tanesi enzimlerin aktivasyonunu hızlandıran, yani onlar üzerine hızlandırıcı etkide bulunan aktivatör maddelerdir. Bunlar enzimlerin çalışmasını hızlandıran maddelerdir arkadaşlar. Bunları enzimlerin yapısına katılan prostetik gruplar, koenzim veya kofaktörler olarak isimlendirebiliriz. Sonuçta bunlar enzim çalışmasına, katalitik etkiye ne yapıyor? Destekte bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden aktivatörün artışı tepkime hızının da olumlu etkilenmesine, tepkime hızının artmasına neden oluyor. Bir diğer grup ise inhibitörlerdir arkadaşlar. Enzimlerin çalışmasını yavaşlatan veya tamamen durduran maddelere de inhibitör maddeler diyoruz. Mesela DDT dediğimiz tarım ilacı, paration veya paration gibi tarım ilaçları, bazı bakteriler için antibiyotikler, yılan zehri, civa gibi, kurşun gibi ağır metaller, siyanür gibi, karbon monoksit gibi bileşikler arkadaşlar. DIPF dediğimiz diizopropik fosfofloridat dediğimiz kimyasallar arkadaşlar enzimlerin çalışmasını olumsuz etkileyen, enzimlerin çalışmasını yavaşlatan veya tamamen durduran kimyasallardır. Yani bunlar inhibitörlerdir arkadaşlar. İnhibitörün artışı tepkime hızını olumsuz etkiliyor. Tepkimelerin yavaşlamasını ve nihayet durmasına sebep oluyor. Şimdi enzim inhibitörlerini biraz daha açalım arkadaşlar. Enzim inhibitörlerini çeşitli gruplara ayırabiliyoruz. Öncelikle inhibitörleri geri dönüşümsüz ve geri dönüşümlü inhibitörler şeklinde iki gruba ayıralım arkadaşlar. Geri dönüşümsüz inhibitörler enzime kovalent bağlar ile kalıcı olarak bağlanıyor ve arkadaşlar bu inhibisyon geri dönüşümsüz oluyor. Yani o enzimin yapısına bağlanan inhibitör enzimi serbest bırakmadığı için enzim bir daha başka bir substrat ile tepkimeye giremiyor arkadaşlar. Geri dönüşümlü inhibitörler ise burada inhibitör enzime kalıcı olarak bağlanmaz ve inhibisyon geri dönüşümlü olur. Hücrelerde arkadaşlar metabolizma geri dönüşümlü inhibisyon ile düzenleniyor. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda bu örneği göstermiştik. Son ürün inhibisyonundan bahsetmiştik. Feedback, geri bildirim mekanizması. Burada oluşan son ürün yani izolösin arkadaşlar başlangıçta bulunan tironin deaminaz dediğimiz enzimin yapısına bağlanıyordu ve bu enzimin arkadaşlar substrat ile birleşmesini önlüyordu ve bu biyolojik yolu, bu reaksiyon yolunun durmasına sebep oluyordu. Amaç burada madde israfını ve enerji israfını önlemekti arkadaşlar. Bu tip durumlar vücudumuzda sürekli gerçekleşen ve metabolizmayı kontrol eden reaksiyonlar şeklinde, inhibisyonlar şeklinde karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, iki tip inhibitörler var. Bunlar kompetitif ya da biraz sonra göreceğimiz kompetitif olmayan non-kompetitif inhibitörler şeklindedir.
Kompetitif inhibitörler doğrudan enzimin aktif bölgesine bağlanarak enzim substrat kompleksinin kurulmasını önleyen inhibitörlerdir arkadaşlar. Bakın bunlar ne yapıyor? Substratı taklit ediyor ve substratın bağlanması gereken aktif merkeze inhibitör bağlanıyor ve substratın buraya bağlanmasını önlediği için arkadaşlar enzim substrat kompleksi kurulamıyor. Bu kadar basit. Kompetatif olmayan ya da non-kompetatif deniyor arkadaşlar buna. Non-kompetatif inhibitörler de enzimin aktif bölgesi dışında bulunan bir yere bağlanarak aktif bölgenin 3 boyutlu yapısının değişmesine sebep oluyor. Bakın burada aktif bölge dışında başka bir bölge bulunuyor arkadaşlar. Bu bölgeye kompetatif olmayan inhibitör bağlandığı zaman bu 3 boyutlu yapı, aktif merkezin 3 boyutlu yapısı değişiyor. Dolayısıyla enzim substrat arasında uyum gerçekleşmiyor. Anahtar kilit uyumu gerçekleşmiyor. Bu yüzden enzim substrat kompleksi kurulamadığı için arkadaşlar reaksiyonlar gerçekleşmemiş oluyor. Her ikisinde de ortak amaç aynı. Enzim substrat kompleksinin kurulmasını önlemek arkadaşlar. Farklılığı da zaten belirttik. Bir tanesi kompetatif olanlar doğrudan aktif merkeze, kompetatif olmayanlar da aktif bölge dışındaki başka bir bölgeye bağlanarak buranın 3 boyutlu yapısını değiştiriyor. Arkadaşlar bir de allosterik enzimler var. Bu allosterik enzimler önemli. ÖSYM'nin soru sormuş olduğu kısımdır. Tekrar da sorabilir. Hücrelerdeki enzim aktivitesini doğal olarak düzenleyen moleküller geri dönüşümlü kompetatif olmayan inhibitörler gibi davranıyor arkadaşlar. Yani bunu aslında geri dönüşümlü kompetatif olmayan inhibitörlere benzetebiliriz. Bunlar enzimde bir allosterik bölgeye bağlanarak enzimin biçim ve işlevini değiştiriyor arkadaşlar. Allosterik bölge enzimin aktif bölgesinden farklı olan özgül bir kısmıdır. Yani aslında şuradaki bölgeye biz allosterik bölgede diyebiliriz. Bakın burada şekil üzerinde, model üzerinde baktığımız zaman aktif bölgeler arkadaşlar bu bölgeler. Substratı tanıyan, bağlayan kısımlar burası. Allosterik bölge de arkadaşlar çeşitli kimyasalların bağlandığı diğer bir özgül bölgedir. Buraya inhibitör veya aktivatör bağlanarak enzimin çalışması desteklenebilir veya enzimin çalışması sekteye uğratılabilir arkadaşlar. Aktif olan form bu şekilde. Aktif olan formda gördüğünüz gibi 3 boyutlu yapıda aktif bölgeler açık durumda. Ama inaktif forma baktığınız zaman arkadaşlar aktif bölgeler ne olmuş? Kapatılmış. Substrata bağlaması önleniyor.
Allosterik olarak düzenlenen enzimlerin çoğu iki ya da daha fazla polipeptit zincirinden oluşuyor arkadaşlar. Bunların en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Genellikle bunlar çok sayıda gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane polipeptit zincirinden oluşuyor arkadaşlar. Her alt birim kendine ait bir aktif bölgeye sahiptir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her polipeptidin kendine ait bir aktif bölgesi bulunuyor. Allosterik bölgeler sıklıkla alt birimlerin birleştiği kısımlarda bulunuyor. Bakın alt birimlerin birleştiği bölgelerde allosterik bölgeleri görüyorsunuz. Bu kısımlara bağlanan regülatörler yani aktivatörler arkadaşlar. İnhibitör veya aktivatörlerin genel ismidir bu. Bu kısma bağlanan regülatörler aktivatör veya inhibitör olabilirler arkadaşlar. Regülatörlerin etkisiyle enzim biri aktif, diğeri inaktif iki form arasında gidip gelirler. Eğer buraya aktivatör bağlanırsa arkadaşlar aktif bölgeler açığa çıkarılıyor, substratı bağlayabiliyor. Allosterik bölgeye inhibitör bağlanırsa bu defada aktif bölge kapatılıyor. Çünkü buraya bağlanan inhibitör şekil değiştirmesine, konformasyon değiştirmesine sebep oluyor. Ve arkadaşlar aktif bölgeler kapandığı için enzim substrat bağlayamıyor. Tek inhibitör veya aktivatör tüm yapıyı etkiliyor arkadaşlar. İlla bunun hepsine bir şey bağlanmasına gerek yok. Tek bir tane aktivatör veya inhibitör bağlanması da tüm yapıyı olumsuz anlamda veya olumlu anlamda etkileyebiliyor arkadaşlar. Allosterik aktivatör fonksiyonel aktif bölgeye sahip durumu kararlı hale getiriyor arkadaşlar. Yani buraya aktivatör bağlanması fonksiyonel aktif olan formu kararlı hale getiriyor. Allosterik inhibitör ise enzimin inaktif olan formunu kararlı hale getiriyor. Yani kısaca aktivatör enzimin çalışmasını destekliyor, inhibitör ise enzimin çalışmasını sekteye uğratıyor. Burada arkadaşlar kooperativite dediğimiz işbirliği allosterik enzimlerin sergilediği önemli bir etkileşimdir arkadaşlar. Allosterik enzimlerde kooperativite dediğimiz işbirliği karşımıza çıkmış oluyor. Yani bunlar arasında bir düzenin, bir işbirliğinin olması anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde enzimler konusunu tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi konumuzu anlattık. Çıkmış sorulara baktık. Konularla sorular arasındaki arkadaşlar bağlantıyı bu şekilde kurabilirsiniz. Bence yeteri kadar konular ve sorular birbirleriyle örtüşmektedir. Bu yüzden arkadaşlar lütfen videoları beğenmeyi ve arkadaşlar görüşlerinizi ifade etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum.